Çekik gözlerin alayını Japon zannetmeyenlerin podcast programı Kellerin Savaşı'nda yeni bölüm başladı.
Mükemmel bir giriş.
Podfresh kanatları altında Power App'ten, Dergilik'ten, Google Podcast'ten, Apple Podcast'ten dinlenebilecek her yerden dinlenebilen program. Mükemmel bir program desek yeridir bence. Ne diyorsun Onur?
Yani bugüne kadar podcast camiasına verilmiş en güçlü eser diyebiliriz.
Kesinlikle. Bence de öyle düşünüyorum. Yani daha da ötesinde bir şey söylemeye gerek yok. Ne var ne yok, iyi misin?
Yapılamaz. İyi, bomba gibi. Bomba gibi.
İyi.
Koşturuyorum çok yoğun şekilde. Bu yayını yetiştirmek için ne kadar çile çektiğimi bu dinleyiciler, Patreonculara anlatıyoruz arada, onlara söylüyoruz ama şu beleşçi tayfa şu an dinleyen, <laughs> bedava dinleyenler.
Hı hı. Beleşçi tayfa bilmiyor.
Ya vallahi hani bu bölümü yetiştirebilmek için inanılmaz bir efor harcadık.
Bedaveciler.
Ali bir yerden koştu, ben bir yerden koştum.
Hı hı.
Ortada buluştuk. Ortada dediğimiz yerden niye, nereden baksanız bir 600 kilometre var arada.
Kilometre var.
<laughs> Ama çiçek gibi bölüm inşallah sorumuz da çiçek gibidir.
<laughs>
Çok heyecanlıyım çünkü.
Sorumuz da çiçek gibi. Kısacık, mini minnacık ama bizi yine diyardan diyara salacak bir sorumuz var.
Mustafa Style'ı sorumu.
Dinleyelim.
Mustafa diye biri göndermişti, hatırlıyor musun?
Yaklaşık. Tabii Mustafa'nın sorusu tabii ultra hızlıydı yani.
Merhaba bile dememişti ya.
Hıt! Merhaba bile yoktu.
Ya böyle hani sadece tek ürün satan dönerci var ya.
Homo mu? Bitti. <laughs>
Gelirsin ve şey der adam. Suratsız garson bir mi bir buçuk mu der. O kadar. Hani başka hiçbir şey sormaz.
Tabii. Tabii aynen öyle.
Mustafa Style'a soru budur.
<laughs> Mustafa da öyle. Mustafa'nınki bir, bir buçuktan bile kısa. Vırıt dedi ve bitti Mustafa.
Evet. Aynen öyle.
Bu da biraz kısa ama Mustafa'nın hızına daha erişebilen olacağını sanmıyorum ben.
Aynen öyle. Yok. Aynen öyle.
Bir dinleyelim bakalım sorumuz neymiş.
Dinleyelim abi.
Merhaba keller. Sizce hatchback araç mı, sedan araç mı?
Yine bizi otomobil piyasasına sokacak, ikinci el deryalarında gezdirecek bir soru.
Zaten öyle ama soru da değil bu ya. Yani bu bir hıçkırık gibi bir şey. Bu kadar kısa soru.
<laughs>
Sedan mı? Falan.
Ne diyorsun?
Ya şöyle, ben biliyorsun maço karakterimle her zaman ve her zaman hatchback tercih ederim.
Hı hı. Diyorsun.
Evet, çünkü çocuğun arabasının, hayır abi hatchback ya, çocuğun arkası arabasının işte bisikletini falan hep şeye koyabilirsin ya.
Ben senden sedan beklerdim.
Hatchback daha kullanışlı.
Abi sedanın bagajı daha büyük.
Daha büyük de ama hatchback'te böyle koltuğu moltuğu yatırıyorsun.
Çocuğun bisikleti. Hı.
Aile arabası hatchback. Kadın arabası diye geçer ama ben cinsiyetçi bir yaklaşım hayatımda sergilemediğim için hatchback'e de sergilemem.
Hı. Hı hı.
Hatchback daha güzel. Parkı da daha kolay. Parkı da daha kolay.
Parkı da kolay. Evet.
Yani esnaf dostu.
Tipi de güzel.
Esnaf dostu.
Esnaf dostu. Esnafla ne alakası var lan?
Park ederken koşmasına gerek yok. Sedanda koşuyor esnaf.
<laughs>
Esnaf işi gücü bırakıp koşan esnafı bildin mi?
Bildim bildim.
Ben. O abi bir saniye abi gel.
Abi mal gelecek oraya.
Yok yok mal.
Oraya mal gelecek.
Keşke mal gelecek olsa. Koşuyor ve şeyle koşuyor.
Hı hı.
Seni park ettirmeye koşuyor. Abi diyorum arabanın kamerası var.
Hmm.
Geri görüş kamera var.
Ha öyle esnaf.
Hı hı, öyle esnaf işte çalıyor şeyi, sen işine gücüne bak.
Hı hı.
Hani o sırada Allah bilir nasıl önemli bir işin var.
Hı hı.
Mesela berbersin, adamın yani saçı köpüklü bir hani bir şey yap, beni rahat bırak ben park.
Tabii.
Hayır abi gel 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 ve o kadar yaklaştırıyorlar ki esnaflar.
Tabii. Bir parmak kalır.
Biliyor musun?
Böyle bir parmak kalır.
Özellikle bir berberin önüne park ediyorsan ve berber yaklaştırıyorsa şunu unutma, berber her zaman değdirmeyi sever.
Yani
Onun için arabayı da berbere park ettirmeyeceksin.
değdirir. Evet. Berber ona çok milimetrik olması lazım. Berber de o kaçar.
Aynen öyle.
Değer o.
Aynen. Gel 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 gel.
O hafiften de olsa bir tık dokunur.
Hafif değdi abi. Hafif.
Tabii. Ama bir şey olmaz. Berberin güzelliği odur. Değdirir ama hasar vermez.
Evet.
Odur.
Evet, evet, evet.
<laughs> Yani hasar vermediği için sıkıntı olmaz ya.
İnsanın tatlı tatlı hoşuna da gidebilir.
<laughs> Kaskoyla maskoyla uğraşmana da gerek kalmaz. En fazla minicik boyada hafif bir çizik olur.
Ben onun için esnaf dostu hatchback diyorum abi.
Maksimumu odur yani. Abi şöyle, ben şimdiye kadarki arabalarımın neredeyse tamamı hatchback'ti.
Hı hı. Hı hı.
Hatchback'ti. Hayatımda bir kere sedan araba kullandım. Yani sedan arabam oldu. Bir kere sedan araba kullandım derken bir kere sedan arabam oldu.
Hı hı.
Ben ondaki rahatlığı hiçbir şeyde görmedim ya. Bagajını böyle açıyorsun abi, onun içine doldur doldurabildiğin kadar. Üç tane ceset at, efendime söyleyeyim.
<laughs> Aliterasyonla mafya günlükleri devam ediyor.
Benzin bidonlarını doldur.
<laughs> Çocuğunu kaçır at bagaja.
Yani o bir de şey var ya.
Mükemmel ya. Alacaklının tehdidini et.
Tabii tabii mükemmel ya. Alacaklını git tehdit et. Onu gerekiyorsa domuz bağı yap at arkaya.
<laughs> Ne olur bunun bir mizah podcast olduğunu vurgulamak istiyorum.
Bunlar <laughs> olduğunu unutmayalım lütfen.
Şu an hiçbir şekilde gözaltına alınmak istemiyorum.
<laughs> Ben de istemiyorum. Bir de şey var ya abi. Sedan arabanın böyle havası var ya. Mesela hatchback dünyanın en pahalı, en iyi, en alengirli hatchback arabası olsa böyle bakıyorlar.
Hı hı.
Ha işte güzel arabaymış diyorlar ama mesela sedan araba olduğu zaman böyle bir kurumsal havası var ya onun sedan arabanın.
Evet. Değil mi?
Özellikle bazı kurumlarımızın başkanları falan bu aralar ağlıyor ya biz yeni araba alamıyoruz falan diye. Misal ona öldürsen hatchback araba aldıramazsın misal. O misal sedan ister.
Yok. Ama işte onun da hatchback ya onun da bir arabanın hatchback mi sedan mı olduğunu bilmemesi gerekmiyor mu?
Yani bilmemesi gerekiyor.
Ya bilmese yani onu makamı itibariyle onu bilmemesi gerekiyor.
Ama biliyor işte, bir şekilde biliyor ve
Ama biliyor, yaşını biliyor, işte tramer numarasını biliyor diyor, hasar kaydını biliyor.
tabii canım <laughs> tabii kaydını biliyor.
Bu kadar çok arabayla alakalı bir şey bilmek.
30 bin bakımında neler değişmiş, yağ filtresi, hava filtresi, onları biliyor.
Tabii. Hayır diyor, sileceği değiştirmemişsin ben anlarım diyor.
Sayıyor hepsini.
Aynen. <laughs> Yapıyor diyor. Hayır. Bu kadar arabayı şey yapması mümkün mü ya? Hakikaten bu kadar. Arabayla alakalı çok bilgili insan seni tedirgin eder mi Ali?
Yo, etmez.
Beni hep çok tedirgin eder ya.
Niye? O zaman ben seni biraz tedirgin etmiyor muyum Onur?
Beni bir şeyi mesela... Hayır hayır sen o kadar bilmiyorsun ki. Sen arabayı muallayla öğrendin.
<laughs> Tabii canım.
Arabanın parçası, bütün...
Araba nedir?
Tabii tabii. Yani onunla öğrendin de. Normalde böyle araba için ölen adam var ya, araba için ölür.
Evet. Biliyoruz onu, hep biz tanıyoruz işte.
Biliyorsun. Ha.
He.
İşte o mesela beni çok korkutur, tedirgin eder. Bir kere yanında araba kullanamazsın.
Tabii her şeye karışır. Her şeye karışır.
Der ki abi biraz sanki sert kullanıyorsun. Hayır sert kullanamam abi çünkü otomatik vites zaten, hani bunu sert ya da yavaş kullanamam araba.
Twitter
Belli bir modeli var.
sen der böyle gazdan ayağını çekiyorsun, geri hemen basıyorsun der.
Evet çok yakar der böyle.
Yapıyor. Bir şey bir şekilde karışır yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bir şekilde karışır.
Sana küçük trikler verir.
Böyle çok yakarlar.
Der ki mesela iki tane der kapının ortasını, iki kapının ortasını yani şey iki kapının ortasını ön kapıyla mesela sol önle sol arka kapının ortasını der.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Yan arabanın iki kapısının ortasını getir.
Hı hı.
Direksiyonu tam kıvır der.
Getir. Kıvır.
Paralel parkta.
Götün götün gir.
Ona göre gir de ön taraftaki dikiz aynasıyla o arabanın kaputu, o arabanın bagajı hizalandığı anda da öbür tarafa.
Sıfırlandığını tarafa kır.
Ya babacığım ben ya geri görüş kamerası var. Ben bunu niye berberlere ve sana anlatamıyorum? Ben biliyorum geri görüş tamam ben istemiyorum. Kamyon kullanmıyorum ben.
Ben bir o trik veren, o arabayı çok bilen adama gıcığım. Bir de konum at dediğinde ısrarla yol tarif eden adama gıcığım.
Ay.
Onur.
Konum at dediğinde tamam deyip ses kaydı olarak yol tarif eden adama neyim?
Evet, bir de o var. O en fenası. O en fenası. Abi konum at yani.
Lan bir dakika sağ mı demişti?
Konum at ya.
Kasaptan sağ mı dedi sol mu dedi? Ses kaydını başa lan konum atsana bana.
<laughs> Atsana. Ya bunu bir de
Lan konum da atma adresi yaz. Tamam onu da adresin ses kaydını at.
evet.
De ki işte Menekşe Sokak No 21'de ya.
<laughs> Değil mi? Tamam. Onu yapmıyor işte. Bir de bence var ya, o niye biliyor musun? Ben yıllar içinde edindiğim deneyimlerle şunu anladım. Bence insanımız çoğu zaman bulunduğu yerin adresini bilmiyor gibi geliyor bana. Çünkü yani sokağını söylememek böyle bir inatçılık olamaz yani.
Bence de. Ya da böyle adres konuşurken.
Ne amacın ya?
Adres konuşurken oradaki iş hayatını gözden geçiren adam. Mesela.
Tabii.
Abi şimdi ben geldim. Burada bir elektrikçi var.
<laughs> Var.
Nasıl elektrikçi abi?
Kuru yemişçi var.
Elektrikçi kapandı.
Bir dakika dur. O neydi o? Yok, manifaturacı kapandı. Selami abi aldı orayı, devraldı. Elektrikçi şey yaptı.
Ne açtı o?
Bir dakika. Neydi? Bir saniye. Yok. Sen boş ver elektrikçiyi. Perdeci var mı perde? Oğlum tamam, beni rahat bırak. Ben istemiyorum bu kadar esnafla.
Adres ver ya.
Bana sendeki şu apartmanda bulurum ya.
Abi bir de benim gibi mesela bazı insanların hafızası zayıftır. Kısa süreli hafızası özellikle çok zayıftır.
Hı hı.
Benim öyledir misal. Diyorum ki ısrarla abicim bana konum at ya da dediğin gibi adres yaz.
Hı hı.
Adres yaz ya bana. Ben o adresi bir şekilde bulurum.
Adres yaz abi. Aynen öyle.
Adam bana diyor ki yok yok bak dinle diyor. Şimdi diyor bizim oraya geldin ya diyor. Göbek var ya diyor. Ha ilk göbekten diyor sağa dön. İkinci ışıktan sol diyor. 300 metre sonra tekrar sağ.
Hı hı.
Sonra diyor ikinci ışıktan tekrar sol. Ulan zaten ben ilk ışıktan sonrasını hatırlamıyorum. Benim onu hatırlamama imkan yok. Aynı dediğin gibi ses kaydından tekrar tekrar dinlemem lazım onu. İkinci ışıktan döndük de nereye dönüyorduk? Yok.
Çok gerildim.
O bende yok. Orada var ya sinirlerim tepeme çıkıyor. Böyle şekerim mekerim oynuyor. Tansiyonum mansiyonum böyle dingil diyor. Bir krize girmek üzere oluyorum yani. Öyle söyleyeyim sana.
Döner kavşağın üçüncü çıkışını ben bilmiyorum. Navigasyondan da bilmiyorum. Navigasyon da bana sürekli bunu söylüyor. Ben navigasyondan üçüncü çıkış diyor ama ben oku takip ediyorum.
Üçüncü çıkıştan.
Çoğu zaman da o göbekten de 2-3 defa dönüyorum.
Tabii ki.
Çünkü kaçırıyorum üçüncü oku bile kaçırıyorum.
Aynen öyle.
Beni sen nasıl yani elektronik uydudan konum belirleyen, canlı haritalamayla trafiği kırmızı, sarı, yeşil bir renkte gösterebilen bir aygıt beni o yola sokamamış. Sendeki bu özgüven nedir ya? Sen beni nasıl oraya sokmuyorsun?
Nedir? Nedir?
Nasıl, niye bana bu adresi şey yapacaksın yani?
İnsanı abi öyle bir milletimizde öyle bir şey var toplumumuzda. İlla konum atmayacak.
Aşırı özgüven.
Bir de ben ederim o adresi ben tarif ederim sana şeyi var yani. O adresi tarif edemezse adamın genellikle erkeklerde oluyor bu. Fark etmişsindir yani.
Evet, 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 evet.
Erkekler yapıyor bunu. Kırılgan erkekliği şey oluyor. Rencide oluyor galiba.
Tabii.
Adresi tarif edeceğim lan ben sana adresi tarif edeceğim diye bir hırsa kapılıyor. Artık bilmiyorum bunu.
Özellikle şeyde navigasyonda böyle bulamayınca navigasyondaki adresi sesi kısma hareketi böyle.
Tabii. <laughs> Teybi kısmı.
Teybi kısmı.
<laughs> Müziği kısmı.
Bir dakika şunu bir şey yapalım.
Müziği ve gözü aynı anda kısmı.
Aynen. Edis Martılar bir sussun.
<laughs> Sussun.
<laughs> Orayı kapatıyorum.
Necati biz daha başına geldik.
Evet erkek ya.
Bir dakika ya. Edis bir dur ya.
Bir saniye. Bir saniye de ben kapatıyorum ben şu an sesini.
<laughs>
Ha, evet şimdi neredeyiz bir buna bakalım bakalım.
Oralarda sende de bir şeker ihtiyacı hasıl oluyor mu böyle bir sinir?
Oluyor. Aa, şeker ihtiyacı her zaman hasıl oluyor ama şeker ihtiyacım hasıl olduğunda da çok kısa çözümlerim var.
Oluyor değil mi? Ne gibi?
Mesela Arabica Coffe House'tan White Mocha.
Ya evet.
Woohoo!
Şöyle söyleyeyim. Arabica Coffe House bana White Mocha'yı sevdirdi. Ve ben Arabica Coffee House'ta utanmadan White Mocha söyleyebiliyorum.
Ciddi misin? <laughs> White mocha istiyorum. Hem de şu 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 soslarla, şu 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 şuruplarla diyorsun, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Çünkü şöyle söyleyeyim. Bir, hakikaten oradaki ne bileyim personelin bir sıcaklığı var. Beni çok mutlu ediyor.
Evet.
İki, sanki yanlış söylesem de beni yadırgamaz diyor. Üç, zaten hani yerli milli ya.
Yani. Hı hı.
Onun için hani yerli ve milli sermaye olmasından kaynaklı diyorum ki bizden ya diyorum. Ben söyleyemesem tatlı şekerli bir şey.
Ne olacak?
White mocha yapayım mı size diyor, özel bir şurupla falan diyor. Yap babacım diyorum, yap ablacım diyorum.
Yok, yok.
Yap diyorum. O da yapıyor. Onun için beni mesela şekeri doyuruyor.
Bir de şimdi Arabica Coffe House'un baristaları da şey, özel eğitimli baristalar. Bir de onlar onu da böyle kahvenin içine altın oran diyorlar ona.
Tabii. Süper.
Altın oranda ekliyorlar. Sen ne söylersen söyle Onur'um. Yani kahvenin <laughs> tadını bastırmayacak şekilde onları tatlı tatlı ekliyorlar.
Yani kahvede Türkan Şoray'ı yakalıyoruz. Wow.
Böylece bizim de böyle sinir anlarında şekere ihtiyacımız olduğu anlarda yardıma yetişiyor. Ben de yapıyorum yani.
Süper. Zaten benim White Mocha'dan uzaklaşma şeyim ben. White Mocha eskiden de içtim. Beni o kadar da yargılamasın dinleyiciler ama gerçekten sadece bana veriyor şıra.
Hı.
E ben o zaman künefenin şerbetini içerim.
Şıra değil mi?
Bana onu yapma, ben kahve için geldim buraya. White Mocha derken bir kahve beklentim var. O alttaki kahve tadını alabilmeliyim.
Evet.
Arabica Coffee House bana bunu verdi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onun için sinirlendiğimde bulurum.
Helal olsun. Hemen afiyet bal olsun.
Girer içerim yani.
Afiyet bal olsun. <laughs> İyi yapıyorsun. Vallahi ben de öyle yapıyorum.
Ama bugün çok bak esnafla başladık, gerildik yalnız ha.
Şeker için
Yani berber dedik, bilmem ne dedik falan.
gerildik. Şekere ihtiyacımız var.
Neydi sorumuz? Hatchback miydi, sedan mıydı? O muydu?
Hatchback mi sedan mı? Hatchback mi sedan mıydı sorumuz?
Hmm. Ya hatchback bir de daha şey, daha çağdaş geliyor hatchback ya bana.
Hatchback tabii şehir için daha uygun bir araba ama hatchback'in de şöyle şey var ya, hatchback sanki daha çok böyle genç arabası, ne bileyim işte yeni yetme arabası falan gibi görülüyor ya.
Hı hı.
Orada biraz yolda sanki diğerleri tarafından biraz hor görülüyor gibi hatchback arabalar.
Arka kısmı olmayan araba hatchbackse.
Evet.
Jeep niye Jeep?
Jeep çünkü arka kısmı yok ama üst kısmı çok fazla.
Teorik olarak çok var.
<laughs> Yani
Teorik olarak Jeep hatchback.
hatchback evet. Ama işte diyorum ya onun yüksekliği fazla.
Ama ona hiç hatchback araba...
Yani o yüzden onlar Jeep oluyor.
Hmm.
Bir de onların bilmiyorum aks mesafesi falan mı daha uzun oluyor? Ne oluyor bilmiyorum yani. Yoksa dediğin doğru.
Oo, iyice bak keyifli sohbet ha. Aks mesafeleri geliyor güzel.
<laughs>
Aman kışlık lastiklerimizi takalım.
Jeep de Jeep.
Zincir çekme halatı bulunduralım.
Peki Onur, sana Uzmanlık sorusu. Hadi bakalım.
Hadi bakalım gelsin.
Hatchback araçların arkasında sedandan farklı olarak ne var?
Hı hı.
Hiç dikkat ettin mi?
Ne abi, çeki kancası mı?
Çeki kancası sedanda da var.
Ne?
Silecek sedanlarda yok.
Aa evet, niye öyle?
Bilmem. <laughs> Ben de bunu yıllardır merak ediyorum.
Hakikaten niye öyle?
Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir açıklama okumuştum. Bana hiç mantıklı gelmedi. Böyle saçma sapan bir açıklamaymış gibi geldi.
Hı.
Sedan arabaların aerodinamik yapısından dolayı zaten onlarda efendime söyleyeyim o sileceğe gerek yok. Çünkü o arka cama gelen su zaten kendi tekerinden attığın su çoğunlukla geliyor, kirletiyor filan diye böyle saçma, angutça bir açıklama duymuştum.
Hmm.
Bana hiç mantıklı gelmemişti ama belki de mantıklıdır. Çünkü angutça diyorum ama kusura bakmasınlar, ben hala uçağın uçuş mantığını anlatanlara da diyorum bu açıklama bence çok angutça, çok saçma diyorum. O yüzden bu da doğru <laughs> doğru doğru olabilir.
Alim, uçak. Uçak rüzgarı arkasına alarak uçmaz. Uçak rüzgara karşı uçar.
Rüzgarı altına alır. Rüzgarı altına almıyor muydu? Havayı bir şey altına alıyor.
İşte tam karşıdan gelmesi lazım. Burada da hani, bu da bir metafor.
<laughs> Anladım.
Tamam.
Bak hatchback arabalarda bir de benim sevdiğim odur. Mesela hatchback arabalarda silecek olması çok hoşuma gider.
Hı.
Sedanın bir eksikliği gibi görürüm bunu da hep.
Ona bir de doğru, bir de sevimliyse araba, böyle sevimli minik arabalar var ya, onlardan birisi, ona mesela el takıyorlar.
Tabii. Ha.
Ve silecekte o el şey yapıyor.
Tabii tabii. El sallıyor değil mi?
Küçük böyle hani.
<laughs> Hoşça kal.
Aynen böyle şey, o Japon anime karesi. Akarika falan diye hani bildin mi o şeyi?
Ama o küçük sevimli hatchback'lerin farlara da kirpik yapıyorlar ya yeni moda. Gördün mü onlardan hiç?
Evet ya. Evet evet gördüm.
Göz gibi yapıyorlar, böyle kirpikleri oluyor.
Gördüm. Gördüm. Gördüm, tamam hadi biraz şey yapalım. Yayını biraz hani testosteron seviyesini arttıralım. Çok <laughs> biraz çok, çok ponçikliğe doğru sert bir geçiş oldu. Benim oradaki anime taklidimle sen de yumuşadın. <laughs> Biraz kendimize gelelim.
O yüzden işte böyle ponçikliklere mahal vermesi sebebiyle ben sedan tercih ederim şahsen. Çünkü trafikte ponçik arabayı sıkıştırmak gibi bir adetimiz var genel itibariyle toplumumuzda böyle bir adet var.
Ben hayatımda en büyük dayaklarımı trafikte hatchback kullanan adamlardan yedim.
E çünkü <laughs> hatchback niye yiyorsun?
Hatchback bir element of surprise'dır ya.
Tabii ki.
Hatchback 5. günün sabahında doğudan inen Rohan süvarileridir ya.
Çünkü neden?
Hatchback'ten beklemezsin. Adam bir iniyor izbandut gibi.
Ha?
İniyor iniyor bitmiyor. Adamın inmesi bitmiyor.
<laughs> Bak ben bir
İniyor adam. 4 dakika inilmez arabadan ya.
kere birine küfrettim. Küfrettiğim adam da neydi biliyor musun trafikte? Daha doğrusu arabaya böyle saydırdım falan, hiç dikkat etmedim içine.
Ne?
Bisler var eski. Bis. Biliyor musun? Bis.
Aa, Aa, aa.
Hatchback'in artık dibi yani.
Hı hı.
Hep hatchback yani. Hep hatchback öyle bir araba.
Aynen ya.
Orada biriyle atıştım falan filan, adam çekti güzel şeyle önümü kesti. Bizde bir indi Onur. Allah belamı versin, 2 metrenin üzerinde boy var ve abi 200 kilo rahat.
Hı. Öyle. Öyle.
Ve bu arada 200 kilonun 128'i rahat kas.
Tabii.
Yani abi şey değil, böyle şişman değil.
Tabii canım.
İzbandut.
Araba da çekçekli böyle. O evin önünde çekiyor arabayı.
Tabii <laughs> aynen bak şöyle söyleyeyim.
Bırakıyor. O öyle gidiyor araba. Motor yok onda. Çekçekli araba.
Şöyle mekanı açmak için abi beni dövecek. Mekanı açmak için şöyle bir eliyle arabayı tepesinden tuttu, kenara koydu. <laughs> Bindi arabayı.
<laughs> Beni arabayla dövdü böyle. Arabayı kafama vuruyor.
<laughs> Sen dedi bir gel dedi. Abi dedim sana kim sövdüyse beraber dedim dalalım dedim ya. Kurban olayım dedim.
Allah belasını. Nerede o köpek?
<laughs> Nerede dedim ya, ben de gördüm dedim.
<laughs> İyice sinirleniyorum. Nerede lan o şerefsiz?
Benim arkadan dedim bir tane şey geliyordu, o mu sövdü ya filan dedim. Lan sen bana abi dedim estağfurullah ben sana söver miyim, kurban olayım dedim. Anca öyle yırttım yani. Dediğin doğru, hatchback'in içinden ne çıkacağı hiç belli olmaz.
Çok iyi. Orada kabul etmeyeceksin.
Hiç belli olmaz.
Kesinlikle. Sen böyle şey bekliyorsun hani daha naif biri ya da bir hanımefendinin çıkıp da ya beyefendi ne yapıyorsunuz siz falan filan demesini bekliyorsun ama yok abi, ben hatchback'ten sürekli çıkan bir izbandut, sürekli çıkan bir büyük adam, büyük abi.
Tabii canım.
Ya sen bir kere nasıl bindin ona? Ya çünkü ben mesela hatchback biliyorsun, ben perspektife önem veririm.
İşte. Hı hı.
Adam hatchback, şimdi araba küçük.
Hı hı.
İçinden büyük bir adam çıkıyor.
Evet.
Araba hala küçük.
<laughs> Nasıl oluyor?
Adam çok büyük. Adam bana yaklaşıyor. Araba hala aynı küçüklükte. Adam büyük.
Adam büyüyor. Adam büyümeye devam ediyor.
Ama adam bana geldikçe daha da büyüyor. Ulan bu nasıl perspektif? Ve onun için ben yok abi.
Doğru.
Hatchback kullanış için.
O yüzden diyelim ki trafikte hatchback olsun, sedan olsun önemli değil. Biz insanlığımızı bozmayalım. Kimseye karşı da öyle rencide edici hareketlerde bulunmayalım diyerek böylece konuyu kapatalım.
Aynen öyle. Kapatalım. Kapatalım.
Söyle bizim adreslerimizi falan söyle istersen.
Ali'nin Twitter adresi @aliterasyon, benim Twitter adresim @onuruguru. Bizi Podfresh kanatları altında kellerinsavasi@gmail.com adresinden sorular sorarak besleyebilir. Patreon hesabımız Kellerin Savasi. Savasi değil mi?
Savasi.
Savasi, Kellerin Savasi.
Evet.
Instagram hesaplarımız keza aynı. Başka da herhangi bir adresimiz varsa da zaten size sesli mesaj olarak atarız WhatsApp'tan, bize numaranızı gönderirseniz.
Barış Manço Moda 81300.
Belki bulursunuz.
<laughs>
<laughs> Tarif ederiz. 3. çıkıştan çıkıyorsunuz, 5.
Üçüncü çıkışta çık.
çıkıştan çıkıyor. Oradan da halledersiniz. Belki de sizinle bir gün bir yerde White Mocha, Arabica Coffe House'un White Mocha'sını içeriz belki.
Halledersin. Belki de hiç bulamazsınız. Belki de inşallah, hadi bakalım.